Sultanım, Zümrüt Ağa sizi görmek istiyor.
Ne var Clara? Çabuk çağır içeri gelsin.
Sultanım.
Sen dışarıda bekle Clara. Zümrüt Ağa, ne yaptın? Mektubu yolladın mı?
Yolladım sultanım. Birkaç güne ulaşır ellerine.
Güvenilir biri mi?
Merak etmeyin sultanım.
Yahya Bey'im, payitahttan bir ağa geldi.
Söyle.
Size verilmek üzere mektup getirmiş.
Bunu o ağaya ver. Kaybolmasın bir yere.
Emredersiniz.
İstanbul'dan ayrıldığınızdan bu yana yazdığınız şiirler bana yarenlik eder oldu. Bu arada merak etmeyin. Şiirleriniz emniyet içinde. Öyle umut ediyorum ki onu size kendi ellerimle teslim edeceğim. Ve yine umut ediyorum ki Manisa'da Mustafa abimle birlikte sıhhatiniz yerindedir. Günler aydınlık ve güneşlidir. Zira gidişinizden bu yana İstanbul hayli soğuk, hayli yağmurlu.
Söyle o ağaya. Bunu bir an evvel payitahta ulaştırsın.
Merak etmeyin.
Sultanım.
Nedir yolladığı?
Ailem için bir mektup sultanım. Vaziyetimi bildirmek istedim.
Anladım.
Bir mesele mi var sultanım?
Mustafa'm. Son günlerdeki hali beni kaygılandırıyor. Bir hatuna bu kadar tutulması hayra alamet değil.
Kendileri bir hayli mesut.
Daha mühim vazifeleri var. Sen onun gözü kulağı olacaksın Taşlıcalı. Aslanımı her türlü bela ve şerden korumak senin asli vazifen.
Hiç kuşkunuz olmasın sultanım.
Bir veliaht şehzadenin hayatı tehlikelerle doludur. Uçan kuştan yerdeki karıncaya kadar her şeye karşı tetikte olmalıyız.
Bu yüzden şehzademin attığı her adımdan haberdar olmak istiyorum.
Eğer beni aşan bir vaziyet olursa hemen sizi haberdar ederim.
Gel.
Sultanım,
Gel Zümrüt Ağa.
Yahya Efendi gönderdi.
Çekilebilirsin.
Sultanım, bir ağacın altında hayatımın manasını bulduğum yerdeyim. Her yer karanlık. Göz gözü görmüyor. O eşsiz yüzünüzle gelin ki aydınlansın bu zavallı gözlerim.
Zümrüt Ağa! Zümrüt Ağa!
Buyurun sultanım.
Taşlıcalı burada, gelmiş.
Malumatım var sultanım. Has bahçede teşrifinizi bekliyorlar.
O halde neden haber vermiyorsun? Sen dışarıda bekle. Ben hemen geliyorum. Kızlar! Bu kadar çabuk gelmeni beklemiyordum. Hatta bir daha görebileceğimden bile emin değildim.
Bunun için geldim sultanım. Emin olmanız için. Bir canım var. Onu da sizi görmek için feda etmeye hazırım.
Mustafa abim,
Haberleri var. Ailemi ziyaret etmem için müsaade ettiler.
bu çok tehlikeli. Daha sabırlı ve dikkatli olmamız lazım.
Sizi gördüğümden beri bende ne sabır kaldı, ne akıl. Biçare aşıklar gibi gözüme dirhem uyku girmedi. Sizi düşünmekten gecem gündüzüme karıştı.
Ya siz? Ben kulunuzu hiç aklınıza getirdiniz mi?
Hiç aklımdan çıkmadın ki. Rüyamda, hayalimde hep sen. Lakin bunun sebebi hasret mi? Yoksa akıbetinin bana yaşattığı korkum bilmiyorum. Biri görecek, biri duyacak diye öyle korkuyorum ki.
Pervane misali sizin çevrenizde dönmeye mahkum artık bu gönül. Sizi bir an daha görebilmek için her şeyi feda ederim. Aşk böyle bir şey değil mi?
Sultanım.
Gel benimle.
Hayırdır sultanım, bir mesele mi var?
Taşlıcalı Yahya dedikleri çocuk. Hani Şehzade Mustafa'nın yoldaşı.
Evet sultanım.
Manisa'dan gelmiş. Artık burada ne işi varsa. Rüstem Ağa'ya söyle. Göz üzerinde olsun. Ne yapıyor, ne ediyor. Hepsini bana bildirsin.
Sultanım, şüphelendiğiniz bir şey mi var?
Mahidevran'ın oyunu olabilir. Durduk yere ne işi var bu adamın payitahta? Sümbül Ağa, her şeyi düşünmek zorundayız.
Derhal Rüstem Ağa'ya haber veririm sultanım.
Tamam, elini çabuk tut. Bir an boş bırakmaya gelmez.
Emriniz başım üstüne.
Bunu o güzel boynunuzda görmeyi hayal ettim hep. Bana dünyaları bağışlasanız bu kadar sevindiremezdiniz.
Validem sual eder diye fazla takamıyorum. Zaten bir şeylerden kuşkulandı gibi.
Bir şey mi oldu?
Yok hayır. Bir hissiyat sadece.
Keşke herkes bilse. Haykırsa. İşitmeyen kalmasa. Aşkınız karşısında nasıl aciz düştüğümü görseler. Dünya alem öğrense. Güneşin kalbinde nasıl yanıp kavruldu.
Sultanım, gelenler var.
Validem.
Mihrimah, senin için seçtiğim mücevherler.
Nereden çıktı bunlar?
İçimden geldi. Bu kolye nereden geldi hiç görmemiştim.
Ben Zümrüt Ağa'dan istedim. O aldı.
Nedir bu, güneş mi?
Hı hı.
Ne hoş. Sen seç, beğen, kalanı bana yollarsın. Vakıftaki hatunlara hediye gidecek. Mihrimah epeydir bir haller var sende, konuşmak ister misin?
Hayır validem. Gayet iyi.
İyi olduğun belli de kaynağı nedir onu merak ediyorum.
Bu çok güzelmiş. Bir deneyeyim.
Sultanım.
Onu bana ver.
Bağışlayın, lakin neden bahset...
Zümrüt Ağa. Bir çuvalın içinde. Boğazın serin sularına atılmak istemezsin herhalde, öyle değil mi? Benimle gel. Zümrüt, kim yazdı bunu? Bunu Mihrimah'a göndermeye kim cüret eder? Cevap ver.
Kim olduğunu bilmiyorum sultanım. Bana bir ağa verdi.
Mihrimah'a sadakatli bağlı olman güzel. Her kimse yarın Mihrimah'la buluşmak istemiş. Git, bunu ona ver.
Eğer bir şey söylersen, ima edersen ya da herhangi bir şekilde o buluşmaya gitmesine mani olursan senin canını alırım. Alırım.
Gel.
Sultanım.
Gel Zümrüt Ağa. Evet.
Bu sizin.
Sultanım, yola revan olma vakti geldi. Gitmeden gül cemalinizi görmek nasip olursa ne âlâ. Yarın sabah sizi has bahçedeki çeşmenin yanında bekleyeceğim.
Bir şey mi oldu?
Hayır sultanım.
Sultanım, ben de yanınıza geliyordum. Musiki hocanız geldi. Meşkhanede teşrifinizi bekliyor.
Beklesin Efe Hatun. Daha sonra.
Sultanım, nereye gidiyorsunuz? Zira valideniz bilmek ister.
Bahçeye çıkacağım. Biraz dolaşmak istiyorum.
Nasıl arzu ederseniz. Fakat derslerinizi ihmal etmeyin. Valideniz bilhassa ikaz ettiler beni.
Merak etme, gelirim.
Sultanım,
Ne vakit yola çıkıyorsun?
hazırlığım tamam. Ağalar beni bekliyor.
Uyku tutmadı gözlerimi. Bu daha böyle nasıl devam edecek? Sen orada, ben burada.
Kader bize ne gösterir bilmiyorum. Fakat bir yolunu bulacağım sultanım. Sizinle bir ömür boyu saklanmadan, kaçmadan, saadet içinde yaşamanın bir yolunu mutlaka bulacağım.
Mihrimah!
Validem.
Hareme dön, dairemde bekle beni.
Validem.
Dairemde bekle beni dedim.
Neden haber vermedin?
Görmedim sultanım.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir hanım sultanın gözüne dahi bakman yasakken sen gizli gizli buluşup elini tutuyorsun. Bu ne cüret?
Sultanım, bağışlayın. Benim kötü bir niyetim yoktu.
Belli ki aklını çelmişsin. Ne vakittir devam ediyor bu?
Sultanım,
Cevap ver.
seferden döndükten sonra tanışma şerefine nail olmuştum.
Taşlıcalı Yahya, şu an hayatın benim iki dudağımın arasında.
Sultanım, size karşı boynum kıldan ince. Fakat bilin ki Mihrimah Sultanımıza olan hislerim hakikidir. Kendisine derin bir hürmetle bağlıyım.
Bir hayli cesursun. Fakat bu kadar aptallık. Canını bağışlayacağım. Lakin sırf Mihrimah üzülmesin diye.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Bu lütfun karşılığı olacak elbette. Vakti gelince ödersin.
Razıyım sultanım.
Bundan böyle kızımın yanında görmeyeceğim seni. Görmeyeceğim. Zinhar hayale kapılma. Ve Beni kızımla yalnız bırak.
Ona ne yaptınız? Onun bir suçu günahı yok. Ben istedim gelmesini, ben çağırdım.
Kes sesini. Allah'tan ben gördüm. Ya bir başkası görseydi? Hakkında ne düşünürlerdi? Yazık. Daha şimdiden arkamdan iş çeviriyorsun.
Bunu size nasıl söyleyebilirdim?
Söylemeyeceğin şeyleri yapmayacaksın o vakit.
Validem. Onu bağışlayın ne olur. Ona bir şey olursa ben dayanamam.
Ne bu halin? Gören de deli divane aşık olduğunu zanneder.
Öyleyim zaten.
Sen aşk nedir onu bile bilmiyorsun daha.
Onu her gördüğümde kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Gece gündüz hep onu düşünüyorum. Aklımda hep o var. Bu aşk değilse ne peki?
Mihrimah, benim ayım güneşim. Bu hislere aldanma. Gelip geçici bilhassa senin yaşında.
Ben çocuk değilim artık, büyüdüm.
Evet evet büyüdün doğru görüyor. Allah seni nazarlardan, kem gözlerden saklasın. Öyle bir güzelliğin var ki kim görse meftun kölen olur. Taşlıcalı da o zavallılardan biri.
Ona ne olacak?
Bu sana bağlı Mihrimah. Eğer bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen canını bağışlarım.
Validem.
Karar senin. Senin.
Gel.
Sultanım.
Çekilebilirsin.
Sultanım, bu sizin.
Zümrüt Ağa. Taşlıcalı burada gelmiş.
Sultanım, gitmeyin. Hürrem Sultan'ın kulağına giderse maazallah. Destur! Mihrimah Sultan Hazretleri.
Sultanım.
Nasıl geldin? Niye geldin? Bu cesaretin beni korkutuyor.
Merak etmeyin sultanım. Şehzademiz yolladı. İbrahim Paşa Hazretlerine devlet meselesiyle alakalı malumat getirmem icap etti.
Kötü bir şey mi var?
Bağışlayın. Fakat bu mevzu hakkında konuşamam.
Anladım.
Fakat beni buraya getiren asıl şey sizsiniz sultanım. Ayaklarım gönlümün esiri olmuş. Size gitmeyen hiçbir yolda yürümüyor.
Buraya seni son kez ikaz etmeye, belki de son kez görmeye geldim.
Sultanım.
Validem bizi biliyor. Eğer buluştuğumuzu öğrenirse bu kez seni bağışlamaz.
Ey benim mihrim, ey benim mahım sultanım. Sizi bir daha göremeyecekse neye yarar bu gözler? Bırakın çıkarsınlar. Duyamayacaksa sesinizi, neyleyim kulaklarımı? Kesip atsınlar bırakın. Eğer size dokunamayacaksa bu eller, kırsınlar bırakın. Bu can sizin için atmayacaksa hiçbir kıymeti yok. Bırakın söküp alsınlar.
Bu kadar çok mu seviyorsun beni?
Benim halim ne dille söylenir, ne kalemle yazılır.
Sultanım,
Söyle.
Hatice Sultanımız teşrifinizi bekliyorlar.
Hemen geliyorum. Lütfen döndüğünüzde Şehzade Mustafa abime ve Mahidevran Sultan'a selamımı iletin.
Elbette sultanım.
Sultanım.
Mihrimah, hoş geldin. Seni dışarıda görünce şaşırdım.
Malum akşam iftar için burada olacağız. Mahsus erken geldim. Ne vakit oldu Huri Cihan'la Osman'ı da görmedim. Sizi de özledim.
İyi yaptın. Ben de seni özledim. Hem sohbet ederiz biraz. Taşlıcalı Yahya Efendi de buradaydı. Gördün onu değil mi?
Evet gördüm. Şehzade Mustafa abimle Mahidevran Sultan'ı sual ettim kendisine. Neyse ki her şey yolundaymış.
İyi. Çocuklar musiki dersinde. Gel yanlarına gidelim.